St. Augustin'de bulunan Jobssytems isimli kurum, Umschulung yani yeniden meslek eğitimi imkanı sağlıyor. Uzun süre işsiz kalan ya da yaptığı meslekte iş bulamayanlar yeniden meslek eğitimi alarak iş piyasasında şanslarını artırmaya çalışıyorlar. Belli bir yaşın üzerinde olan ve yeni bir meslek edinmek isteyenlerin eğitim masrafları ise İş ve İşçi Bulma Kurumu tarafından karşılanıyor. Satış elemanı ya da kuaförlük gibi belli alanlarda mesleki eğitim verilen okulun danışmanlarından Jutta Möning sorularımızı yanıtladı.
Ich arbeite jetzt hier seit 5 Jahren für Jobsystems als Weiterbildungsberaterin mit dem Schwerpunkt im Bereich der Frauen, auch Frauen mit Migrationshintergrund, als auch Familien und Beruf wieder miteinander verbinden wollen.
5 yıldır burada kadınlara, özellikle de göçmen kadınlara yönelik meslek geliştirme danışmanı olarak çalışıyorum. Amacımız aile ve bir işte çalışmayı birbiriyle bağlantılı hale getirmek.
Umschüler sind 25 Jahre alt, anfangen
Meslek öğrenen öğrenciler 25 yaşın üzerindeki gençlerden oluşuyor.
gefördert zu werden.
Eğitim masraflarını ise devlet karşılıyor.
Und dann ist auch nicht ganz entscheidend, ob sie jetzt einen Schulabschluss erworben haben.
Herhangi bir mesleği olanların yanı sıra yeni bir meslek öğrenmek isteyenler de eğitim alabiliyorlar.
Dann wird in einem persönlichen Gespräch herausgefunden, wie hoch die Motivation ist und welche Fähigkeiten in Zukunft werden.
Eğer herhangi bir okulda diplomanız yoksa o zaman özel bir görüşme yapılıyor, motivasyonun ne kadar yüksek olduğuna, neleri yapabileceğine bakılıyor.
Da wird von unserer Seite aus immer auch ein Test durchgeführt, in dem man herausfindet, wo
Bizim tarafımızdan bir test yapılıyor, bu testte ağırlık notları, yapabilirlikler tespit ediliyor.
Kenntnisse
Umschulung adı verilen meslek eğitimi normal meslek eğitimine göre daha kısa sürüyor. Öğrenciler bu süre içerisinde pratik ve genel bilgilerin yanı sıra teorik dersler de görüyorlar.
Doch viele Frauen auch, die einen Migrationshintergrund haben, die auch Mütter sind.
Birçok göçmen kökenli kadın aynı zamanda anne ve bunlarda bir sinerji yarattığını gördük.
Und wir haben mittlerweile die Feststellung gemacht, dass da so Synergieeffekte entstehen, dass die Teilnehmer sich untereinander auch behilflich sind und dass innerhalb der Ausbildung dann auch sich Netzwerke aufbauen, um die Ausbildung auch erfolgreich zu beenden.
Katılanlar birbirine yardımcı oluyor. Ayrıca bağlantılar kurarak meslek eğitiminin başarılı bir şekilde geçmesini sağlıyorlar.
Ich bin die Mayra, Frau Zakizada, und komme aus Afghanistan und bin hier in Deutschland aufgewachsen und
Afganistan'dan geliyorum. Almanya'da büyüdüm. 2 yıldır yarım günlük meslek eğitimi yapıyorum.
mache seit fast 2 Jahren Umschulung als Teilzeit, bin Hausfrau und habe einen Sohn und es war so, ich habe ja sehr früh geheiratet, habe einen Sohn bekommen und wollte irgendwann mal auch trotzdem eine Ausbildung beenden.
Ev kadınıyım. Çok erken yaşta evlendim. Bir oğlum var. Oğlum büyüdükten sonra bir meslek eğitimi yapmaya karar verdim.
Und irgendwann habe ich gesehen, dass mein Sohn alt genug ist und dann habe ich die Möglichkeit gehabt, eine Umschulung als Friseurin zu machen, habe mich auch recherchiert überall.
Yaptığım araştırmalarda kuaförlüğün bana göre olduğunu düşündüm. Ardından çalışma dairesine başvurdum ve bana bu olanağı sundular.
Und dann kam ich dann im Endeffekt auf Die Idee als Friseurin und dann habe ich mich beim Arbeitsamt habe ich
Tabii zorlukları var. Kadınız, çocuklarımız var. Çocuklar hasta olunca buraya gelemiyoruz. Ama şimdiye kadar iyi gitti.
gefragt und die haben mir ehrlich gesagt die Möglichkeit gegeben, dass ich dann hier anfangen könnte.
Maria kaç yaşında olursa olsun insanın meslek edinmesinin önemine değiniyor ve hedefinin ileride kendi salonunu açmak olduğunu söylüyor.
Also ich würde schon zum Beispiel, es gibt viele Frauen, die einfach sagen, die haben nicht die Möglichkeit. Ich meine, ich bin selbst 34 Jahre alt und trotzdem will ich auf meine eigenen Beinen stehen.
Birçok kadın fazla bir şey yapamayacağını düşünüyor. Ben kendim 34 yaşındayım.
Also ich sage schon, die sollen es einfach tun und es gibt überall Möglichkeiten, Ausbildung zu finden, egal wie alt man ist oder ich würde schon empfehlen, sowas zu machen.
Ayaklarım üzerinde durmak için bir şeyler yapmam gerekiyor. Birçok yerde kaç yaşında olunursa olunsun meslek öğrenmenin olanakları vardır bence.
Also meine Pläne, meine Ziele, also ich habe schon vor, erstmal meine Ausbildung hier zu Ende zu machen und dann später mal in einem Salon zu arbeiten, auch meine Meister würde ich hier auch machen und dann vielleicht, wenn es klappt, dann auch mal
Hedefim meslek eğitimimi bitirip bir kuaför salonunda çalışmak ve ustalık diplomasını almak. Eğer her şey yolunda giderse belki kendi salonumu açarım. Hepimizin ileriye yönelik hayalleri ve planları var.
Träume haben wir ja alle <laughs> und Pläne auch.
Regine de daha önce kozmetik üzerine meslek yapmış ancak mesleğinde iş bulamamış ve bu kez de kuaförlük eğitimi alarak çalışma hayatında şansını arttırmak istiyor.
Ja, mein Name ist Regine. Ich bin seit 2,5 Jahren hier im Haus und mache eine Umschulung zur Friseurin. Ich bin eigentlich gelernte Maskenbildnerin und möchte aber jetzt nochmal meinen Beruf vertiefen und nochmal wirklich das Friseurhandwerk weiter ausbauen.
2,5 yıldır burada meslek öğreniyorum. Yüz maskesi konusunda meslek yapmıştım. Şimdi mesleğimi berberlikle geliştirmek istiyorum.
Ja, ich bin 38 Jahre alt, Mutter von 3 Kindern und mache Spaß weiter.
38 yaşındayım. 3 çocuk annesiyim. Önümüzdeki yılın Nisan ayına kadar meslek eğitimini bitirip yaptığım işe paralel olarak kuaförlük de yapmak istiyorum.
Ich dann jetzt im April nächsten Jahres die 3 Jahre geschafft habe und dann auch wirklich als Friseur noch parallel arbeiten kann. Meinen alten Beruf und meinen neuen Beruf verbinden kann.
Eski ve yeni mesleklerimi birleştirmek istiyorum.
Also dass ich das Freiberufliche auch auf der anderen Seite habe, aber dann auch wirklich eine feste Arbeitsstelle und fest als Friseur arbeiten kann.
Şu anda serbest çalışıyorum ama isteğim bir yerde kalıcı bir iş bulmak.
Dass es sich lohnt, dass Weiterbildung sich immer lohnt.
Meslek eğitimi bence değiyor.
Gerade wenn man kleine Kinder hat, sollte man die Zeit investieren und sagen, ich bilde mich weiter, damit ich dann vielleicht auch wirklich auf eigenen Füßen stehen kann.
Küçük çocuklar olduğunda zamanı iyi kullanıp mesleği geliştirmek gerekiyor. Çünkü ayakları üzerine durmak için bu gerekiyor.
Die Kombination von Muttersein, Umschulen, Arbeiten, man kennt es ja, es ist anstrengend, aber man kann es schaffen, mit guter Organisation ist es zu schaffen.
Anne olmak, meslek eğitimi yapmak, çalışmak kombinasyonu zor tabii. Ama iyi bir örgütlenme ile bu başarılabilir. Bana göre çocuklara örnek olmak gerekiyor.
Öğrenciler pratik bilgilerini genellikle model müşteriler üzerinde uyguluyorlar. Saç kesimi, boyama ya da yıkama gibi işlemler ücretsiz yapılıyor ve tecrübeli bir öğretmen burada öğrencilere pratik bilgiler verip yardım ediyor.
Bir yıldır bu okulda eğitmenlik yapan Bayan Asınbahar, öğrencilerinden memnun olduğunu söylüyor.
Den Umgang mit den Teilnehmern, das ist sehr schön.
Katılımcılar çok iyi. Birçoğu burada olmaktan memnun. İş yeri açmak istiyorlar ve kendi iş yerlerini kurup sosyal durumlarını iyileştirmek istiyorlar. Birçok farklı ulustan insan var. Türkler, Beyaz Rusya'dan, Rusya'dan, İran, Irak. Biz burada çok kültürlüyüz. Hepsi bir şeyler öğrenmek için büyük çaba harcıyor.
Aus Russland. Es staffelt sich, ich sage mal,
Meslek eğitimi 25 yaşında başlıyor, 49 yaşında bitiyor. Bir meslek eğitimi yarım gün kurslarda 3 yıl, tam gün kurslarda 2 yıl sürüyor pratikle birlikte.
Und ein Vollzeitkurs 2 Jahre. Die Chance, nach der Umschulung einen Job zu finden, würde ich sagen,
Meslek bitirmeden sonra iş bulma oranı %70. Burada her şeyi öğreniyorlar ve dış dünyada bunu göstermek için neler gerekiyorsa o yapılıyor.
auf der Außenwelt präsentieren und arbeiten. Schon abgespült werden. Ich würde sagen, ihr spült erstmal das ab, was ihr abspülen könnt. Ja? Guckt mal, wie weit ihr abspülen müsst, dann